Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşü. Onu hep birlikte, beraberce Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Ordu birinci Sıra Milletvekili adayı İdris Yıldız bugün yaptığı konuşmayla dikkatleri üzerine çekti.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel demiş ki, seçimin sonucunu bana ordunun sonucunu söylerseniz size söylerim demiş. Onun temsilcisi sevgili Güner Sara burada. Bu bir şeyi işaret ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi önce sokaktan başlayalım. Ordu'da üç diyor. Önce farklı söyler. Şimdi üç diyor, dört diyor. Demek ki Cumhuriyet Halk Partisi bir yere doğru gidiyor. Bu yürüyüşü hep birlikte beraberce sonuçlandıracağız. Birlikte biraz önce sevgili abim Sami Tandoğlu'nun dediği gibi iktidar olmazsa muhalefet değil. Biz mutlaka iktidar olacağız. İktidara yürüyeceğiz. Birlikte yürüyeceğiz.
Aday tanıtım toplantısında bir konuşma yapan Yıldız, Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep beraber iktidara taşıyacağız. Ordu'nun oyları Türkiye'nin oylarını belirleyecek dedi.
Sizinle birlikte iktidarı beraberce yaşayacağız ve orduya hizmetleri birlikte getireceğiz. Ordu'nun makus tarihini birlikte döndüreceğiz. Sevgili belediye başkanımız çektiklerini biliyorum.
Yıldız'a göre AK Parti iktidarından olmayan belediyeler oldukça sıkıntı çekiyor. Yıldız bu durumu Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun'u örnek göstererek açıkladı.
İktidarda olan bir partinin belediye başkanı olmayı onlara yaşatmak için elimizden gelen çabayı birlikte göstereceğiz, birlikte yaşatacağız.
İdris Yıldız, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı da eleştirdi.
Siyaset uzun soluk işi biliyorsunuz. Öyle kolay kolay bir yerlere varılmıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de belli bir aşamadan sonra herkesin söylediği, bildiği, anlattığı, çeşitli şekilde eleştirdiği kendisini, kabuğunu kırdı. Sayın Genel Başkanımızla birlikte yepyeni insanların karşısına çıktı. O statükocu yapısını değiştirdi, projelerini üretti ve halkımızın karşısına çıkarttı. Ne oldu? <clears throat> Önce Sayın Başbakan'ın bacakları titredi. Şimdi Sayın Başbakan geleceğiyle ilgili projeler yaratmaya başladı. Kanal projesini. Çünkü Sayın Başbakan'ın geleceği olursa bir daha belediye başkanlığı, başka bir şey yok. Çılgın proje dedi adına. Bir şey soracağım size. Bir ülkenin başbakanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın üreteceği projeyi, söyleyeceği projeyi mi söylemeli, yoksa Türkiye'nin projesini mi söylemeli?
Bir ülkenin başbakanı İstanbul'a yurt yapacağım, İstanbul'daki üniversite öğrencilerini yurtlarda barındıracağım, yurt sorunu çözeceğim mi demeli, yoksa Türkiye'deki üniversitelerin tamamındaki öğrencilerin yurt sorunu çöze-, çözeceğim mi demeli? Yani sizin anlayacağınız, onların bildiği dilden söylüyorum. Bunun aslını biz biliyoruz da onların gibi yapmacık değil bizim bildiğimiz. Kıbleleri şaştı.
İdris Yıldız, bizim beyannamemiz AK Parti'ninki gibi değil, ordunun bütün sorunlarını A'dan Z'ye anlatan bir beyannamedir ifadesini kullandı.
Değerli arkadaşlarım, ben inşaat mühendisiyim. Ama ben ordunun sorunlarını çok iyi biliyorum. Bir şeyi karıştırıyorlar. Geçen gün söylediler. A K P'nin birinci sıra adayı da İdris Naim Şahin'miş. O da İdris'miş. Ama onunla benim farkım şu. Ben ordunun Ünye'sinden, Akkuş'undan, Mesudiye'sinden, Gölköy'ünden, Gürgentepe'sinden, Perşembe'sinden, Aybastı'sını, Kabataş'ını, Çatalpınar'ın her tarafını çok iyi biliyorum. Adım adım oralara gezdim. Ben oraların yol sorunu, ulaşım sorununu biliyorum. Ordunun en büyük sorunu ulaşım sorunu olduğunu biliyorum. Ben ordunun fındığını en iyi biliyorum. Onların hepsinden iyi biliyorum. Ben hem üreticiyim, hem fındıkla sanayicilik yaptım, hem de fındık ihracat ile bizzat ilgilendim. Yani fındığın daldan toplanmasından yurt dışına satılmasına kadar her zerresini adım adım biliyorum. Ben bir şey daha biliyorum. Ordunun her geçen gün nüfusunun azaldığını, milletvekili sayısının sekizden yediye, yediden altıya düştüğünü biliyorum, görüyorum. Siz de biliyorsunuz. Ama bunun nedenlerini de biliyorum ben. Bunlar için arkadaşlarımla beraber bu çalışmaya başladığımızda bir şey önerdim. Dedim ki bir ordu beyannamesi hazırlayalım. Bizim beyannamemiz öyle olsun ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçim beyannamesinde Türkiye için söyledikleri gibi değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesinde söyledikleri gibi ordunun sorunlarını A'dan Z'ye bilen, ordunun sorunlarını aşağıdan yukarıya yazan, ulaşım deyince onlar gibi farklı söylemler değil, Ünye, Akkuş, Niksar yolunu, Fatsa, Aybastı, Niksar yolunu, Ordu, Top, baraj yolunu, dere yolunu birlikte söyleyelim, bunları söyleyelim dedik. Ama ne yaptılar sekiz buçuk yıl boyunca? Hepiniz biliyorsunuz.
AK Parti iktidarını topa tutan İdris Yıldız, AK Parti sekiz buçuk yıldır orduya ne yaptı diye sordu.
Sahil yolunu yaptık diyorlar. Sahil yolu bin dokuz yüz doksan üç yılı otuz bir Aralık'ında ihalesi yapıldı. Ünye, Bolaman, Efirli Piraziz arası. Daha sonra Mesut Yılmaz Başbakan oldu. Karadeniz yolunun geri kalan kısmını tamamını ihale etti. Bunlar da geldiler, dünya konjonktüründe ekonomik koşullarda farklılaşınca parayı bir musluklarını biraz açarak hızla bitir-, bitirdiler. Yoksa başka bir şey yapmadılar.
Geldiler Topçam Barajı'nı yine doksan dört yılında ihalesini bizim zamanımızda gerçekleşti. Buradan ismini zikretmek istiyorum ve kendisini de anmak istiyorum. Sayın Sefer Koçak, Anavatan Partisi milletvekili olarak baraj yolu adı altında dere yolunu başlattı. Onun başlattığıyla kaldı. Ne başı var ne kıçı var. Hepiniz biliyorsunuz. Ordunun kalkınması için ulaşımın gerçekleşmesi şart. Ulaşımın çözülmesi şart. Eğer ulaşımları, ulaşımı sağlayamazsak ordunun gelişmesi mümkün değil. İşin bir başka boyutu bu. Havaalanı dediler. Yine hatırlayın, Mustafa Malay imece usulüyle esnaftan para toplayarak oraya bir şeyler yaptı. O da öyle kaldı gitti. Şimdi gelmişler seçime bir gün kala ihaleyi yapacağız dediler Mart'ta. Olmadı. Nisan'a ertelediler. Önce iki milyon lira ödenek ayırdılar. Sonra yirmi bir milyon liraya çıkarttılar. Şimdi de Ağustos ayına ertelediklerini söylüyorlar. Yani sizin anlayacağınız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin orada yaptıkları ortada. Hele Fındık'taki yaşadıklarımızı hiç söylemeye gerek var mı?
Coşkulu bir kalabalığa hitap eden İdris Yıldız, herkesi iktidar yürüyüşüne davet etti.
Benim istediğim bir tek şey var. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını birlikte kuralım. Birlikte iktidar için yürüyüşe başlayalım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına hep beraber inanalım. Çünkü meydanlarda, Samsun'da, Balıkesir'de, Hatay'da, Tekirdağ'da her şey gözümüzün önünde. O medyanın baskın gücüne aldanmayalım. Çünkü biz köylere gittiğimizde, biz ilçelere gittiğimizde bunu görüyoruz. Bunu insanlarımızın gözünde hissediyoruz. Bu bağlamda hepinizi iktidar yürüyüşüne davet ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sarı saçlım, mavi gözlüm.